Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Adem Gün. Bugün sizlere hangi dizileri seviyorum, hangi programları izliyorum, onunla ilgili bir video yapmak istiyorum. Ee, ve video fikirlerinizi yorumlar kısmına hemen yazın.
Bursa Dağ bölgesinde sanatçı kardeşlerimizden bir tanesi.
Ee, ilk olarak nasılsınız, iyi misiniz? Yani biraz sohbet, ondan sonra direkt konulara gireceğim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, hani biliyorsunuz karantinadayız. doksan beş bini geçti şu anda Türkiye'deki vaka sayısı. Ölü sayısı bin beş yüz, iki bin beş yüze dayandı. Allah sonumuzu hayır etsin. Allah ölenlere rahmet eylesin. Ee, artı şunu da söyleyeyim. Yani evinizden gerekiyorsa dışarı çıkmayın. Çalışıyorsanız da maskesiz veya dışarı çıkıyorsanız da maskesiz, eldivensiz gezmeyin arkadaşlar. Çünkü hani bu salgın nereden geleceği, kimden geleceği hiç belli olmaz. Şimdi e, hani ilk olarak Arka Sokaklar demek istiyorum ben. Çünkü küçüklüğümden beri o diziye bağımlıyım. on dört sene falan oldu sezon. E, güzel, harika bir film. Film, dizi. Film demişim, dizi. E, hani izlemeyen yoktu. Yani reyting rekorlarını hala kırıyor film. Pardon, <laughs> dizi. Filmle. Arkadaşlar ikinci dizi hani e, pek izlemiyorum ama hani, e, YouTube'dan izlediğim kadarıyla Mucize Doktor, Ali Vefa. Ha, onları izliyorum. Başka hani benim öyle bir dizi merakım falan yok. Hani sadece benim kendi dizilerim var. Onu da o gün yeni bölümünü izlemem. Ertesi gün internetten kesintisiz, yani reklamsız bir şekilde izlerim. Eskiden arka sokaklarda hani saat sekizde başlıyor, ben on bir buçuğa kadar izlerdim. Ama şimdi öyle değil. Sadece internet üstünden izliyorum artık. Ertesi gün alıyorum kolamı, cipsimi yanıma, öyle izliyorum yani. Ee, Mucize Doktor dedik, Arka Sokaklar dedik. Başka hani bu internet dizileri falan var. Hep Yek. Ondan sonra Kolpaçino, Şafak Sezer'in yaptığı iki üç tane film var. Onları izlerim. Ee, başka dediğim gibi böyle standart filmler YouTube'da. YouTube'da yüz bini geçkin film var. Hatta ne yüz bin lira. Onu da, o rakama da geçkin filmler var. Diziler var ama hani izlemem. Pek e, hani bu kadar.
Şarj etmiş. Ee, yani sizin de izlediğiniz filmler varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Biz de görelim. Yani diyeceğim pek başka bir şey yok. Böyle video yapmak istedim. Ee, artı yorumlar kısmına dediğim videonun başında da söylediğim gibi video fikirlerinizi yazın. Ben de yapayım. Yapabildiğim kadarıyla. Ee, hani dışarı çıkıp da video çekmek isterim. Ama karantinadayız ama ha, karantinayı da boş ver. Çünkü e, ekipmanım yok. Hani dışarı çıkmak için yaka mikrofonum yok. İyi bir kameram yok. Yani şu anda sadece bilgisayar kamerasıyla Logitech'le çekim yapıyorum. Onu da götürüp de iş yapacak halim yok. Hani güzel bir kamera aldığım zaman böyle güzel, profesyonel, iyi çekim yapan. O zaman dışarıdaki, dışarıda röportaj videoları falan gelir yani. Diyeceğim o kadar. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Abone ol ve yorum yap. Video fikirlerini de bekliyorum hadi. Arkadaşlar hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Yeni bir videoda. Bay bay.